Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sizinle ne yapıyoruz? Konuşma yapıyoruz. O yüzden hemen konuşmamıza başlayalım. Hemen bitti. <laughs> Evet arkadaşlar, başlayalım. Şimdi benim YouTube kanalım var biliyorsunuz. Bir önceki senelerden Violent'e gittik. Ve ben bir daha Violent'e gitmeyi planlıyorum. Ama gideceğim. Ama vlog çekmek istiyorum ve mikrofonumuz yok. Tripodumuz. Alkış yapamıyorum. Yok. O yüzden ben ne halt yediğimi de bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar, herhalde Violent'e de tabletle böyle gideceğiz. Tableti elimize bantlayacaklar. <laughs> Bantlamazlar belki. Arkadaşlar bunu düşündüm ben. Bir şey düşmesin. <laughs> Ben şunu düşündüm. Bunu video çekeceğiz ama YouTube kanalını nasıl yayınlayacağız? Onu düşündüm. Kameramıza gideceğiz. Ben bunu kameram olarak sayıyorum. Ee, beni göreceksiniz şimdi. Lan. Bakın ben. Tamam. Şimdi sizi çekiyorum. Kanala abone olun deyin. Cheese. Baştan tamam. Hadi kapan. Bu kamerayla gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ama YouTube kanalıma nasıl yükleyeceğim? Ben ben de akıl kalmadı. Annemlerle bugün konuşuyorum. Temu'dan ama ya. Aa. <laughs> Evet arkadaşlar, annemlerle konuşacağım. Annemler diyecek ki para para. Neyse çekin. <laughs> Bakmayın. Veririm diyeceğim. Çünkü veremiyorum. Maddi durumlarımız benim. Maddi durumum yok ki. Benim param yok direkt yani. Ailemin bir milyon lira parası var resmen. <laughs> Bu tableti onlar aldı. Zaten alabiliyorlar da herkesin tableti var. Ee, şey o yüzden bununla çekmeye karar verdim. Artık böyle izleteceğim size. Şaka yapıyorum tabii ki de öyle izleteceğim. Tripod'um geldiğinde bunları, o videolarımı tripod'a yükleyeceğim. Tripod doğru diyorumdur inşallah. Bir gün buraya gelmeyin be köpü. Köpüler. Evet arkadaşlar, doğru bildiniz. Doğru yanlış söyledim. Tripod diyorum. Belki yanlış söylüyorum. Tripodumu yükleyeceğim. O yüzden beklemede kalın. Ha dur, kapanışımızı yapalım. Öptüm. Öptüm. Bay bay.